Ama kardeşim biz camide bile kötü meclis kurarız ha. Kabe'de bile kötü meclis kurarız. Kabe'de. Nasıl kurarız? İki Türk bir araya geldi mi? Ulan gidiyorum zaten Afrikalıların yanına oturuyorum ya. Yani adam bana nasılsın iyi misin demesin diye. Veyahut da zaten benim Arapça bildiğimi de bilmez. O işaret yapıyor, ben de ona işaret yapıyorum. Neden? Naam falan desem, o da başlayacak benden muhabbete, bir mevzu daha çıkacak. Onun için neden? Arapça bilmiyorum ayağına yatıyorum. Onlar da konuşuyorlar, ediyorlar. Araplar da bazı takara makara yapıyorlar canım. Onlar da hoş. Hepten evliya değiller. Ama bizim Türkler kadar konuşan, çok konuşanın ne olur? Sakatı çok olur. Men kesiro kelâmu, kesiro sakatı. Başlıyorlar gıybet, dedikodu, değil mi? Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, o çadırlarda ne muhabbetler. Bir de Türkiye'den haberler gelir, falanca ölmüş. Burada adamı öldürdüler. Burada da oradaki bir adamın ölüm haberi gelir falan. Neyse şimdi cep telefonları çıktı, hemen arıyor, sağ mısın falan diye arıyorlar birbirini tabii. Eskiden öyle çok falan hoca ölmüş. Buradan falan Türkiye'de ihtilal oldu falan. Arafat'ta şaşırıp kalırsın yani. Allah Allah, haberimiz yok nasıl olmuş falan. Uydurma çok yani. Yalan, gıybet, dedikodu, iftira. Yani adam gitmiş oraya temizlenme, orada bile kötü meclis kurdu. Gıybet ne demek ya? El gıybet eşeddü minez zina. Bir Müslümanın ardından onun istemediği şekilde konuşmak zinadan beter. Bu ne demek ya, zinadan beter? Hatta ne diyor gördüm bir hadis-i şerifte? Müslüman gene 30-36 kere zina yapmaktan beter. Bir adamın arkasından onun istemediği bir şeyi konuşmak, onu üzecek bir şeyi konuşmak, velev ki o adamda o sıfat olsa da, zaten olmadıysa iftira. Olsa bile, olsa bile ya, adam mesela diyor ki adam boyu kısa. İşte Ayşe anamızın başına geldi da. Kısa dedi birisi için. Hey Ayşe gıybet ettin dedi. İstiğfar et. E dedi kısa zaten. <laughs> Kısa ama dedi. Üzülür onu öyle duysa dedi. Kısa dediğini duysa üzülür. Üzülür. Niye Müslümanı üzecek bir şey arkasından konuşuyorsun ya? 36 zinadan beter. Bu ne demek ya? Çünkü zina Allah ile kul arasında, yani tecavüz ve zorlama baskı yoksa tabii kendi karşılıklı rıza varsa kebair büyük günahlardan Allah hakkına girer. Allah dilerse affeder, isterse azap eder. Ama gıybette sahibinden helallik almadan Mevla affetmeyeceğim diyor. Biz bu durumda sen ne diyorsun kardeşim ya? Bizim günahlar bizim sevapları süpürür bu durumda.
Ama işte bir ileri iki geri veya iki ileri bir geri gitsek iyi yine. Yani sahil gözükebilir iki ileri bir geride. Ama tabii bir ileri iki geri sıkıntı tabii. Ebedi sahil gözükmez. Bir salih meclis burada Allah için toplansan 2 milyon kötü meclise kefarettir. Ama yine de ne yapmayın siz? Gıybet gibi meseleler de buradan temizlenir. Helallik almadan olmaz. Şunu da yanlış anlamayın ki madem bu gıybet 36 kere zinadan beterdir, ben de her gün zaten gıybet ediyorum. Zina niye etmiyorum o zaman? Bak şimdi. Bir mantık yaptı ki yani mantık iflas ediyor. Akıl mantık durur ya bunun yanında. Adam cehenneme gitmek için körük arıyor ya. Ya sen deli misin, divane misin? Ne kadar günahtan kurtulursak o kadar azaptan uzak oluruz. Sen niye günahları birbirinin üstüne bulut gibi yığdırıyorsun ya? Karanlıklar üst üste yığılırsa iman nuru nasıl sağlam kalacak?